Çocuklar hadi gelin gidiyoruz mama yemeye. Hadi. Hadi gelin. Hadi mama yemeye. Hadi mama yemeye gidiyoruz. Yavaş ezeceğim sizi yavaş. Kız yavaş. Hadi koşun koşun. İçeriye burada yenmez. Sofranızda yiyeceksiniz. Hadi bakalım. Hadi gel koş koş koştun mu? Hadi. Hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi. Dur bak ayağıma. Hadi koşun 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 çabuk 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 çabuk. Bakalım kim yiyecek en çok? Kim yiyecek en çok? Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Bismillah. Ha, hepinize göre var. Hepinize göre var. Çok var. Çok çok. Çok var. Çok. Çok var. Çok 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 getirdim. Çok. Merak etmeyin. Hadi gelin kızlar. Neredesiniz siz? Siz neredesiniz? Çabuk gelin. Çabuk, mamalar bitiyor. Çabuk. Çabuk gel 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 gel. Siz de gelin. Hadi hepiniz gelin. Gel bakalım. Gel gel gel. Geldiniz mi? Hı. Hadi bakalım. Hadi hadi gelin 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 gelin. Mama yemeği. Mama mama. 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 İkra. Kuzum gel bak mama veriyorum civcivlere. Gel sen de ver aşkım. Gel anneannem. Hadi gelin hepiniz gelin hepiniz hadi. Zaten az kalmışsınız. Hadi yaşayın hepiniz. Ölmeyin sakın he. Ne? Oy oy çok seviniyorlar. Şşt, birbirinizi vurmayın döverim bak. Çok ayıp. O ne öyle tüy yemek ne ya? Bir sürü mama yiyoruz, yiyorsunuz. Bir de tüylerinizi yiyorsunuz. Hadi bakalım. Bak bunun içine doldurayım, onun içinden de yiyin. Hı. Hı, nefis. Oh harika. Kafanızı çekin pardon. Hadi bakalım, hadi bakalım mama. Şuna da koyalım. Ya oradaki bitti mi? Hemen koş, koştunuz buraya. Ay ay ay. Ay ay ay. Bunu da koyalım. Hı. Hı, hı, hı. Temiz temiz yiyin, toprak olmadan. Güzel mi? Böyle yemek daha güzel galiba. Tamam. Hı.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Mama zamanı, mama zamanı. Kuk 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 kuk. Kuk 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 kuk. Bak şu suyunu da dökeyim mi? En güzel yeri bak suyu. Bak salatada ben en çok suyunu seviyorum. Siz de... Oy kafanıza mı geldi? Pardon. Ya üstüme sıçrattın deli. Korkmayın, bunu silkeliyorum. Hadi afiyet olsun. Ben gidiyorum. Bay bay. Durun kız. Şimdi de möğlere vereceğim.